İtibariyle meselelerin içerisindeki güzellikleri alarak rahatlamamız gerekiyor. Güzele bakın, huzma safa dama kadar. Ee, kötüyle iştigal etmiyoruz. Fakat bir de işin karşı tarafı var ki bu bizim mesleğimizin dışında olan grup var. Mesela onlara da dikkat edin ki hele bu yakın zamanda ki beni bağlamıyor, onu da söyleyeyim. İşte bu fuhuş operasyonu, uyuşturucu operasyonları var ya, dikkat edin, Instagram'da, televizyonda hep neşeli, mutlu portre çizenlerin hepsi uyuşturucu kullanıyormuş. Çünkü mutlu olamıyorlar ve olamazlar. Olmaları imkansız. İmkansız. Ama o hayvanca yaşanılan ortamdan bir insanca duygu tatmak istiyorlar. Fıtrat öyle çünkü. Onu da ne yapıyorlar? Para olmuyor, elbise olmuyor, beğeni olmuyor. Ne yapıyorlarsa mutlu olamıyorlar. Çünkü Üstad ne demişti? Ebede müteveccih insanın huzur ve saadeti ancak ebedde olur, yani cennette olur. Dünyada olmaz. Yani insan kusursuz bir mutluluğu dünyada yakalayamaz. Mümkün değil. Çünkü ebedi mutluluk, hiç çalışmadan yemek, hastalanmadan yaşamak, uyumadan güzel işleri yaşamak, bir yediğini bir daha yememek, aklına gelmeyecek durmadan nimetlere ulaşmak cennette olur. Ama insanlar da dünyada bu